Söke Un halka arz geliriyle GES yatırımı yapacak. 4-6 Ocak tarihlerinde talep toplayarak 12 Ocak'ta Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayan Söke Değirmencilik GES yatırımı için anlaşma yaptı. Şirket 2023 yılının 4. çeyreğinde faaliyete geçmesi öngörülen Güneş Enerjisi Santrali projesini halka arz gelirlerinden finanse edecek. Çözüm ortağı firma ile bugün 16 Ocak yapılan anlaşmaya dair şirket KAP üzerinden yazılı açıklama yaptı. Şirketimizin Aydın Söke ve Ankara Sincan'da yer alan fabrikalarının elektrik enerjisi ihtiyacının yenilenebilir enerji kaynaklarının karşılanması amacıyla Konya ilinde 8000 kW gücünde güneş enerjisi santrali yapılması için çözüm ortağı firmayla 16 Ocak 2023 tarihi itibariyle anlaşma sağlanarak gerekli yasal izinler için resmi kurum ve kuruluşlara başvurular yapılmış olup 2023 yılı 4. çeyreğinde yatırımın tamamlanarak faaliyete geçmesi öngörülmektedir. 2022 yılında gerçekleşen enerji tüketimimizin yaklaşık olarak %68'ine denk gelen 15 milyon kilowatt üretim kapasitesine sahip olan GES projemiz halka arz gelirlerinden finanse edilecektir. GES yatırım projemizle ilgili devam eden süreçte gelişmeler oldukça kamuoyu aydınlatma platformu üzerinden gerekli duyurular yapılacaktır.